Herkese selamlar. Sizden Gelenler serisini uzun bir zamandır YouTube'da yapmıyorduk. Şimdi ise yaz aylarına özel böyle bir bölüm yayınlamak istedim arkadaşlar. Bu ara verdiğimiz zamanda Sizden Gelenler serisi aslında devam ediyordu ama Superpeer üzerindeydi. Neden Superpeer'de böyle bir şey yapıyorduk? Canlı canlı aslında performansları orada dinliyoruz arkadaşlar. Her cumartesi günü saat 9'da orada yayındayız. Sizleri de bekliyorum. İsterseniz canlı yayına katılın, isterseniz sadece izleyici rolünde katılan performansları izleyin. Canlı yayını birebir olarak size alıyorum ve performansınızı gerçekleştiriyorsunuz. Eğer ki naçizane bir önerim varsa size o anda yüzünüze karşı böyle birebir olarak söyleme fırsatı buluyorum. Aynı zamanda diğer izleyicilerimiz de chat kısmından anlık olarak fikirlerini söyleyebiliyorlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Superpeer linki var. Oradan ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi bugünkü performanslarımıza geçelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok fazla performans geldi arkadaşlar. Bunlardan daha iyi olduklarını düşündüklerimi ayırdım. Onlar da bir 30-40 tane etti. Yine aralarından random bir şekilde seçmek durumunda kaldım. Sanırım 15 tane 16 tane falan performansımız var. Bunları beraber izleyeceğiz ve değerlendireceğiz. Lütfen bana Instagram üzerinden daha performans göndermeyin, video göndermeyin. Çünkü belli bir süre Instagram'daki videoları izleyemeyeceğim. Yani böyle bir konseptimiz belki aylar sonra olacak yine. Superpeer'e gelirseniz tabii ki her hafta katılabilirsiniz. Evet, ilk olarak Sarp Atilla'yı izliyoruz. Bakalım.
Yarın sabah geri gelmeyecek misin? Ben mi kalkayım yoksa çayı sen demleyecek misin?
Instagram üzerinden reverb kullanmış. Çakal.
Madem öyle lafı uzatmaya gerek yok. Ben mi öleyim yoksa ateş edecek misin? Yarın sabah geri gel.
Bu parmak hareketleri, geçişler vesaire, ritim, her şey çok güzel. Sesin de güzel. Sarp, teşekkür ederiz bize video gönderdiğin için. Ege'yi tanıyoruz arkadaşlar. Ege böyle çoğu bölümümüze katıldı. Ege Onat genç bir kardeşimiz. Ben de desteklemek istiyorum. Gerçekten güzel bir yeteneği var. Yanlış hatırlamıyorsam Ege 9 veya 10 yaşında olması lazım. Yani bu yaşa göre minicik parmakları zaten baksanıza.
Burası.
<laughs> Ya burası... Tamam Ege, çok güzel. Teşekkür ederim abicim gönderdiğin için. GNCL Poyraz. Abi sözüm vardı bu bölümde bari koy artık demiş. Tamam hadi bakalım. Ya çok güzel ya. Hemen beğeni atalım.
Gerçekten güzel çocuklar, elinize sağlık. Perfecto. Mükemmel. Çok sevdim. Elinize sağlık. Siz de tüm performanslar hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakın arkadaşlar. Çünkü bu performansları gerçekleştiren arkadaşlarımız sizlerin de yorumlarını okuyor. Gitarist Can bir video atmış. Benim oğlumun adı da Can. Gitarist Can'ı da belki birçoğunuz tanıyorsunuzdur. İzleyelim. Güzel bir elektro performans. Benim eskiden çok dinlediğim bir şarkıydı. Eline sağlık. Bu şarkının adını bilen varsa yorumlara yazsın. Gitarist Can'ın gerçekten önü inanılmaz açık. Hani tertemiz çalıyor derler ya. Can öyle çalıyor yani. Çok güzel. Parmaklarına sağlık abicim. Türkiye'nin çok iyi gitaristlerinden birisi olacağına eminim. Sergen Saruhan. İki kişilik bir performans. Akustik ve elektro. Hadi dinleyelim. Duman kolay değildir demiş. Beğenimizi atalım. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yarıda kestim. Ama birbiriniz arasındaki uyumu daha iyi bir hale getirmeniz lazım. Bazı sorunlarınız var. Yani <laughs> bir koordinasyonunuzda bir sıkıntı ufak da olsa var arkadaşlar. Elinize sağlık. Çok teşekkürler Sergen. Beytullah. Beytullah tek başına bir video atmış. İzleyelim.
Benden al, çıkmaz sokaklarımı al, hepsi senin olsun.
Of, nameye bak. Oh, tam tam istediğim gibi.
Bir de sen tanı onları,
<laughs> Gitara hiç bakmıyorum. Şu anda tamamen Beytullah'ı dinliyorum.
al Numarayı benden.
Çok güzel sesi ya.
Al aslan sütü akşamlarımı, al hepsi senin olsun.
Birazcık içeriye kapanık söylüyor ama. Ağzını çok kapatıyorsun, dudaklarını.
Bir de sen yaşa onları.
Bak böyle duyuluyor. Ağzını birazcık açarak kelimeleri daha diyaframdan söylersen inanılmaz çünkü. Yani çok daha iyi bir seviyeye gelir. Ben bir şan eğitmeni değilim tabii ama naçizane bunları şan eğitimleri derslerine falan bakarsan görebilirsin. Ahmet Müzik. Çok güzel böyle doğa içerisinde bakalım.
Aşkların ismi vardır, sayıklanır elbet unutulur. Ama hayır dedim, şimdi değil. Ama hayır dedim, şimdi değil.
Bakalım nasıl bir giriş yapacak.
Yalnızlığı demledim hep avuçlarımda. Ne gelir ki elimden kimse tutmadıkça. Söyle sen nasıl öğrendin unutmayı?
Abicim birazcık sesine pes gelmiş.
Birikti her
Yani çok o yüzden hani genizden şeyden böyle söylüyormuş gibi olmuş. Yalnız yo, oraya çıkamazdın zaten de. Yalnız tonu bir aşağıya alıp belki oraya çıkmayı deneyebilirdin. Neyse, çok güzel bir performans. Yine açık havada olması çok hoşuma gitti. Yine bir açık hava, akşam saatleri sahilde sahil gitaristimiz çalıyor. Bunu ironi olarak söylüyorum arkadaşlar. Bundan öncekine dahil olamamıştım. Umarım bundan nasip olur demiş. Oldu Arda.
Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi.
Tam bir yaz şarkısı zaten.
Sonu olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş sahilden izlerimizi, dalgalar silmiş sahilden izlerimizi.
Şimdi ya açık havada olduğun için ya da telefondan bilmiyorum ama alt tellerin, bu hani klasik gitar kullanıyorsun, naylon tellerin pek sesleri gelmiyor. O parlak sesleri kulağım aradı açıkçası. Özellikle bu şarkıda. Aşağıya daha fazla yüklenebilirsin. Birazcık da köprüye doğru çalarsan daha parlak sesler elde edebilirsin. Daha yüksek sesler elde edebilirsin açık alanda. Arda çok güzel. Arda Novak. Nomak bu arada. Arda Novak. Çınar Ciğer. Abi merhaba, sizden gelenleri almak istersen <laughs> kendi şarkı. Kendi şarkım. Bir dakika. Görelim. Şöyle bir yazı yazmış. Okumak isteyenler için açtım. Buna da beğenimizi atalım. Gitarı eskitilmiş bir Strat mı acaba?
Oğlum çok güzel girdi şu an. Bu senin şarkınsa gerçekten. Siz de dinleyin.
O bebek doğmadı, çocuk oynamadı. Bebek doğmadı, çocuk oynamadı.
Wow.
Kadın suçlandı, suçu var sandı, ona soran olmadı.
Çok şaşırdım.
Kadın suçlandı, suçu var sandı, ona soran olmadı.
Ve şarkının bir hikayesi de var. Yani bu da hoşuma gitti açıkçası.
Bak oyuncaklar.
Tamam, burada kesmem lazım. Biraz uzun çünkü. Çınar Ciğer. Şaşırdım abicim ya. Güzel, yani inanılmaz derecede çok hoşuma gitti. Farklı bir tarz tabii ki. Herkes bu tarzı beğenmeyebilir. Saygı duyarım. Ben çok beğendim. Sözleri çok iyi, melodi çok iyi. Üzerine çalışma yapılırsa çok güzel bir eser çıkar ortaya. Yüreğine sağlık. Uzay Arslan. Ya Uzay benim başımın belası. Süper Peer'de her hafta katılıyor kendisi sağ olsun. <laughs> Ve dinleyelim. Gitarı dinlemeye çalışıyorum. Keman profesyonel zaten. Tamam Uzay. Seni her hafta Süper Peer'de görüyoruz zaten. Teşekkür ederim bu performansın için abicim. Sefa, buradan kız arkadaşıma da selamlar demiş. Sef the Lord. Sef the Lord kullanıcı adı. Güzel bir giriş oldu.
Bence gayet iyi. Ben beğendim. Sadece daha temiz sesler alabilmen için bazı noktalarda parmakların biraz daha iyi çalışması gerekiyor gibi geldi bana. Sefa teşekkür ederim. Onur Çöklü. Pitbull şapkasıyla. Game of Thrones. Bas tel yanlış oldu sanki orada. Zor bir şarkı bu arada. Hani orta seviye diyebiliriz. Çok master değil ama. Bak bu noktada bir yanlışlık var. Ben gayet başarılı buldum Onur'u. Onur Çöktü. Teşekkür ederim katıldığın için. Erdem Yavuz. Erdem'e de bir bakalım.
Güzelim hiçbir zaman görmedim senin gibi.
Vay, güzel şarkı.
Özledim seni, özledim seni. Gözlerinde bir yol var ah, geçsem mi çağırır beni. Özlerim seni, özlerim seni. Sen bilirsin en iyisini kollarında ölmeden. Mutlu olmak zordur derler kötü günler görmeden.
Erdem teşekkür ederim. Gayet güzeldi. Gitarında bir entonasyon sorunu olabilir mi acaba? Çok şey yapamadım, çıkaramadım ama bir farklı geldi. Teşekkür ederim. Ahmet Esat Saygılı. Dinleyelim Ahmet'i. Bu arada 16 yaşındayım, 4 yıldır gitar çalıyorum demiş. <laughs> Bir an Yaşar Kumralım çalacak zannettim. <laughs> Evet Ahmet, teşekkür ederim. Böyle güzel performanslara her zaman yer veririz tabii ki. Emir Özgültekin ne yazmış dakika? Merhaba Onur Hocam, sizden gelenler için umarım beğenirim tabii ki. Epiphone Pro 1 galiba akustik gitar. Tabii artık sevmeyeceğim gibi şarkıları genelde klasik gitarla duymaya alışığız. Ba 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 ba. Bak ritim çok karışıyor elin içinde. Biraz daha yavaş, çok yavaş çalışman lazım. Tamam Emir. Çok güzel, teşekkür ederim attığın için videoyu. Emir Pehlivan, bir tane daha Emir'imiz var. Bunlar da iki arkadaş söylüyor.
Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben.
Bak sesini çok kasıyorsun.
Zaman öyle de geçiyor hayat.
Zaman! Anladın mı?
Böyle de bitiyor ama umudum cennet. Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem bıktım.
Şimdi gitar ritmiyle de uyum sağlayamayabiliyor söyleyen arkadaşımız. Şimdi hangisi Emir bilmiyorum. Gitar da fena değil, güzel gidiyor. Söylerken kendini kasıyorsun. Zaman burada anladın mı? Burada ses böyle şey gibi. <laughs> Kaan Tangöze gibi solun der gibi böyle. Hani çıkartmak istediğin sound oysa okey. Teşekkür ederim arkadaşlar video paylaştığınız için. Elinize sağlık. Başarınızın devamını diliyorum. Mübariz. Mübariz. Bakalım Mübariz. Ay yüzlüm. Sanırım yanındaki öğretmeni. Şimdi bunu yanında başkası var. Hayat geçiyor. Bak bu noktadan da söyleyebilir misin? Çok pesten söylüyorsun. Bir yer bulalım.
Dünyadan uzak. Çok pes. Gayet güzel abicim ama. Mübariz teşekkür ederim. Eline sağlık. Batuhan Erduran. Batuhan Erduran. Ya Batuhan da bizim Süper Peer'ımızın destekçi. Her hafta burada.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka.
Batuhan yaşına göre çok güzel bir enerjiye sahip. Tamam, yüzü ölü gibi olabilir ama.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevda.
Seni gidi seni. Batuhan teşekkür ederim. Seninle Süper Peer'de yine yarın akşam dinleriz abicim. Eren. Bakalım Eren. Eren Turan. Bak Eren. Çok iyi. Eren şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Parmaklarını gitar klavyesinden çok fazla uzaklaştırıyorsun ve şöyle durduğu zaman serçe parmak genelde hep böyle aşağıda kalıyor. Çıkması gerektiğinde serçe parmak aşağıdan gelip çıkıyor. Ama hazır beklemesi lazım. Sürekli basmaya hazır bir şekilde orada durmaları lazım ve klavyeden çok uzaklaşıyor. Daha ekonomik bir performans gerçekleştirmek için bunlara dikkat edebilirsin. Eren'i de bu şekilde dinledik. Mr. Nobody bir grup performansı, büyük ihtimalle bir şey yapıyorlar. Ne derler ona? Prova odasındalar yani. Gitarın tonu çok hoşuma gitmedi ton olarak. Ya da şeyden öyle duyuluyor. Ne çaldığınızı <laughs> anlamadım ama fena değil. Bitecek mi? Başlayacak mı? <laughs> Tamam. Mr. Nobody. Teşekkür ederim. Ahmet Nuri Ateş. Abi, o kadar güzel bir video atmışlar ki. Çok beğendim. Hadi beraber dinleyelim.
Sallanıyor bu dünya tutunmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudunda.
Ben ben gibi değilim, kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşümden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşümden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Çok iyi ya. Abi böyle şeyler olması lazım. Gerçekten bana enerji ve mutluluk veriyor. Bütün performanslar çok iyiydi. Arkadaşlar zaten şöyle söyleyeyim. 50'nin üzerinde performans arasından çekip aldım. Seçtim aldım. O yüzden zaten beğendiklerimi koydum. Yanlış anlamayın. Bütün eleştirilerimi yani içtenlikle belirttim. Çok fazla eleştiri yapmadım. Süper Peer'de daha çok eleştiri yapıyorum. Yani daha fazla konuşuyorum orada. Neyse, benlik bu kadar bugünlük. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.